Sıradaki sorumuz bir yorum sorusu. Bir dalga leğeninde aynı periyotta iki noktasal kaynak yardımı ile oluşturulan girişim desenindeki katar çizgilerinin sayısını azaltmak için bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılabilir? Amacımız burada girişim desenindeki katar çizgilerinin sayısını azaltmak. Bir, kaynakların frekansının azaltılması, iki, su derinliğinin arttırılması, üç, su derinliğinin azaltılması. Ee, şimdi burada ilk başta bakıldığında e, sanki e, bunların hiçbirisinin etki etmeyeceğini düşünebiliriz. Fakat hemen şunu düşünelim. Örneğin çizerek bulduğumuz metottan bahsedelim. Çizerek bulurken biz şunu yapıyorduk. Tam ortadan sıfırıncı dalga katarı geçtikten sonra sağına ve soluna diğer dalga katarı çizgilerini şekildeki gibi yerleştiriyorduk ve bunların her birinin arasındaki mesafeyi lambda bölü iki, lambda bölü iki şeklinde e, ifade ediyorduk. Şimdi e, şunu düşünün, eğer deneydeki dalga boyu daha büyük olsaydı ne olurdu? Daha büyük olsaydı bu durumda aynı aralığa, bunlar kaynaklarımız. Tam ortaya sıfırıncı dalga katarını yerleştirdik. Şimdi lambda bölü iki, yeni lambda bölü iki daha büyük olacağı için, çünkü dalga boyunu büyüttüğümüzü düşünelim demiştik. Bu durumda hemen yanına değil de biraz daha uzağa e, görüldüğü gibi daha büyük dalga boyunun yarısı şeklinde, bunu lambda üssü bölü iki yapalım. E, bu şekilde e, yerleştirmiş olacağız ve dolayısıyla da belki de şekildeki bu birinci, bu da ikinci çizgi ise eğer ikinci çizginin oluşması için yer kalmayacaktı. Aynı mantıkla sol tarafa doğru da gittiğimizde e, görüldüğü gibi orada da ikinci çizgi sığmamış olacaktı. Demek ki deneydeki dalga boyunu büyütürsek bu aralığa büyük büyük aralıklarla yerleştirdiğimiz dalga katarı çizgisi sayısı da tabii ki az olacaktır. Bizden de zaten katar çizgilerinin sayısını azaltmak için dediği için bizim burada yapmamız gereken işlem e, deneydeki dalga boyunu büyütmek olmalıdır. Deneydeki dalga boyu peki nasıl büyütülebilir? Şimdi onun hakkında yorum yapalım. V eşittir lambda çarpı F'ti. Eğer e, deneydeki e, suyun derinliği sabitse hız sabit olacaktır. E, hızın bu şekilde sabit tutulduğunu düşünelim. Kaynakların frekansı azaltılırsa, yani F daha az olursa bu durumda sonucun aynı çıkması için dalga boyu büyüyecek. Dalga boyu büyüdüğünde de daha büyük dalga boylu aralıklarla yerleştirdiğimizde hem katar çizgilerinin hem de düğüm çizgilerinin sayısının azalması mümkün olacaktır. Birinci ifade yapılabilir. İki, su derinliğinin arttırılması, üç, su derinliğinin azaltılması. Bunun ikisinden de birisi doğru. Peki hangisi? Bizim amacımız dalga boyunu büyütmekti. Dalga boyu ne zaman büyür? Ee, tabii ki hızın büyük olduğu yerlerde. Peki hız nerede büyüktür? Tabii ki su dalgaları için daha derin ortamda. Dolayısıyla su derinliğinin arttırılması burada yine katar çizgilerinin sayısını azaltacaktır. Buradaki e, önermelerde verilmemiş ama üçüncü bir e, yapılacak işlem de şu olabilirdi. E, buradaki dalga boyu sabit kalırdı. Frekansla e, ya da derinlikte e, oynanmazdı. Buradaki kaynakların arasındaki D mesafesi arttırılabilirdi. D'nin arttırılması, yani kaynakların hem sağ taraftan hem de sol taraftan daha e, e, ileriye çekilmesi tabii ki buradaki katar çizgileri için ekstra yer açmış olacak ve dolayısıyla da e, sığmayan örneğin üçüncü çizginin sığması için e, yer olacak ve dolayısıyla da katar çizgilerinin sayısı e, artacaktı. Yalnız bizden katar çizgilerinin sayısının azaltması istenildiği için bu işlemin tersini yapmalıyız. Yani kaynakları e, biraz daha bu tarafa doğru yaklaştırmalıyız. Tabii bu tarafa doğru yaklaştığında da örneğin ikinci çizgi artık oluşmayacak. Sadece birinci çizgi oluşacaktır şeklinde yorum yapmamız mümkün. Kaynaklar arasında girişim gözlenmesiyle ilgili önemli bir özelliğimiz de şu. Ee, şimdi e, şekildeki S bir kaynağıyla şekildeki S iki kaynağının arasında girişim deseni gözlenmesi için acaba kaynaklar arasındaki minimum uzaklık dalga boyu cinsinden ne olmalıdır? Ee, bir deneyde girişim çizgisi gözlendi dememiz için en azından merkez çizgisinin üstünde, merkez çizgisi, merkez çizgisinin üzerinde sıfırıncı dalga katarının ve birinci düğüm çizgilerinin gözlenmesi gerekiyor. Yani en az bir tane katar çizgisi ve bir tane düğüm çizgisi olması gerekiyor. Tabii simetrik olduğu için bir tane düğüm çizgisi değil de sol tarafta da oluşacağı için iki tane düğüm çizgisi oluşacak. Yani bu durumda biz girişim deseni gözlendi diyebiliriz. Ee, daha küçük e, uzaklıklarda, yani kaynaklar arasındaki daha küçük uzaklıklarda girişim deseni gözlenmemektedir. O zaman girişim deseni gözlendi diyebilmek için birinci düğüm çizgisi ve sol tarafta da birinci düğüm çizgisinin oluşması gerekiyor. Şimdi e, biz şunu söylemiştik. Herhangi e, ardışık bir dalga katarı ile düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü dörttü. Burası da lambda bölü dört olacak. Ee, tabii ki düğüm çizgisiyle düğüm çizgisinin arası ardışık olduğu için lambda bölü iki olacağı e, gerçeğini de kullanabiliriz. Önemli değil. Ee, şimdi bunların e, şekildeki gibi yerleştirildikten sonra kaynaklara kadar olan mesafede e, bir miktar kalmalı ki bu durumda birinci düğüm çizgileri gözlemlenebilsin. Çünkü birinci düğüm çizgileri tam kaynakların üzerine gelirse tabii ki gözlenmeyecektir. E, görüldüğü gibi kaynaklar arasındaki mesafe lambda bölü ikiden büyük olduğu zaman biz girişim deseni gözlendi diyebiliyoruz. Tam lambda bölü ikiye eşit olduğu durumda da birinci düğüm çizgileri kaynakların üzerine denk geleceği için oluşmayacak. Dolayısıyla sadece sıfırıncı dalga katarı olacağı için biz ona girişim e, deseni gözlenmedi e, diyeceğiz. Yani o zaman şu yorumu yapabiliriz. Bir deneyde girişim deseni gözlendi dememiz için Kaynaklar arasındaki D mesafesinin, D mesafesinin kesinlikle deneydeki dalga boyunun yarısından büyük olması gerekmektedir. Yarısına eşit ve yarısından küçük olduğu durumlarda, e, bu deneyde girişim deseni gözlenmemektedir. Konumuzun son bölümünde faz farkından bahsedeceğiz. Faz farkı, e, kaynakların aynı anda değil birbirine göre gecikmeli çalışmaya başlamasından dolayı oluşmaktadır. Tabii her gecikmesinden dolayı da faz farkı olmaz. Bu gecikme deneydeki dalgaların periyodunun eğer tam katıysa, e, tabii ki faz farkı olmayacaktır. Bunu basitçe şu şekilde düşünebiliriz. Örneğin burada bir tane dişli olduğunu düşünelim. Bir dişli de burada var. Bunlar birbirleriyle özdeş, yarıçapları aynı olan dişliler olsun. Üstlerinde bunların birer tane nokta seçelim. E, şimdi buradaki dişli bir tam turunu attıktan sonra buradaki dişli çalışma, çalışmaya başlarsa bu durumda tabii ki bir uyumsuzluk olmayacaktır. Burada bu tam turunu attıktan sonra da o çalışmaya başladığı için görüldüğü gibi üzerindeki noktalar aynı anda aynı yerlerden geçecek ve uyumsuzluk gözlemlemeyeceğiz. Fakat bu çalışmaya başlayıp da yarım turunu tamamladıktan sonra bu çalışmaya başlarsa, yani tam turunu tamamlamadan herhangi bir anda bu çalışmaya başlarsa, örneğin bu şekilde bakın görüldüğü gibi bir uyumsuzluk söz konusu, yani bir faz farkından bu durumda bahsedilebilir. Ee, peki faz farkını nasıl buluyoruz? Ee, faz farkı şu şekilde bulunuyor. P eşittir delta T bölü T formülünü kullanıyoruz. Buradaki delta T kaynaklardan hangisi gecikmeli başladıysa onun gecikme süresi. Gecikme süresi. E, alttaki T de deneydeki, e, özdeş dalga kaynaklarının ürettiği özdeş, e, dalgaların, e, üretilme süreleri, yani periyodu. E, bu gecikme süresinin periyoda oranı bize deneydeki faz farkını verecektir. Tabii istenilirse, e, bu formül alttaki gibi de kullanılabilir. E, oldukça basit bir şekilde ona dönüştürebiliriz. P eşittir delta T bölü T idi. Şimdi biz buradaki T yerine şunu yazabiliriz. V eşittir lambda bölü T. Tüm dalgalar için geçerli olan formülümüz içler dışlar çarpımı yapıldığında T'nin yerine, e, lambda bölü V yazmak mümkün. Dolayısıyla biz buradaki T'nin yerine lambda bölü V yazdıktan sonra V'yi yukarıya alırsak P eşittir V çarpı delta T bölü lambda olacaktır. E, daha önce hareket konusunda sabit hızlı hareketten biliyoruz. Hızla zamanın çarpımı bize yolu vermektedir. V çarpı delta T. Buradaki yoldan kastedilen şey şudur. E, kaynaklardan bir tanesi dalga üretmeye başladıktan sonra onun dalgaları ilerlemeye başlayacak. Daha sonra diğeri dalga ürettiğinde onunki biraz gecikmeli gelecek. Bunların ikisinin aldıkları yollar arasındaki farka karşılık gelmektedir bu x. Yani aralarındaki, e, ka-, kaynaklardan çıkan dalgaların, e, aldığı yollar arasındaki farktır. Ama buna dikkat edelim. Yani bu konumuzun tamamında kullandığımız yol farkı delta S kavramıyla bunu karıştırmayalım. E, bu gecikme yolu şeklinde isimlendirilebilir. Gecikme yolu.
E, buradaki lambda da deneydeki dalga boyu. Ee, burada görüldüğü gibi bu şekilde, e, diğer formüle de ulaşmak mümkün. Peki faz farkının birimi var mı? İster üstteki formül, ister alttaki formül incelensin. Burada görüldüğü gibi aynı türden şeyler birbirlerine oranlanıyor. Delta t gecikme süresi birimi saniye, periyodun birimi de saniye. Oran tabii ki birimsiz olacaktır. Aynı şekilde delta x bir gecikme yolu, lambda da sonuçta bir, e, tepe tepe arasındaki uzaklık, yani bir mesafe. İkisinin birimi de metre olduğu için sonuç olarak faz farkının birimsiz olduğunu söyleyebiliriz. Burada söylememiz gereken bir noktada faz farkının, e, hangi değeri alabileceği. Faz farkı daima sıfırla bir arasında bir sayıdır. bir veya sıfıra eşit olmaz. Zaten ona eşit olması demek ikisinden birine faz farkının olmaması demektir. Bunu sayısal olarak örnek olarak verelim. Örneğin üstteki formülümüzden faydalanalım. Delta t bölü T şeklindeydi formülümüz. Örneğin deneydeki, e, dalgaların üretilme periyodu on iki saniye olsun. Ve dalga kaynaklarından birisi altı saniye gecikmeli başlasın. Bu durumda görüldüğü gibi faz farkı sıfır nokta beş olacaktır. Peki acaba buradaki, e, geciken kaynak yirmi dört saniye gecikseydi ne olurdu? yirmi dört saniye gecikseydi bu durumda görüldüğü gibi faz farkı oranladığımızda iki çıkıyor. Fakat iki çıkması hemen bizi aldatmasın. Faz farkının tam sayı çıkması, yani deneydeki periyodunun tam katı kadar gecikmelerin olması biraz önce dişli örneğinde verdiğimiz gibi bir uyumsuzluğa sebep olmayacaktır. Yani bu dişte, e, on iki saniye geçti, bir on iki saniye daha geçti. Toplam yirmi dört saniye çalıştıktan sonra bu çalışmaya başladığında görüldüğü gibi bir uyumsuzluk olmuyor. Dolayısıyla biz eğer tam sayı çıkıyorsa bu tam sayıları, e, almıyoruz. Bizim için önemli olan buradaki küsuratlar. Örneğin burada gecikme süresi yirmi dört saniye değil de on sekiz saniye olsaydı bu durumda, e, on sekizin on ikiye oranı bir buçuk olacaktı. Biz buradaki bir buçuğun tam kısmı olan biri atıyoruz. Çünkü tam sayılar faz farkı oluşturmuyor. Dolayısıyla yine buradaki faz farkının biz P eşittir sıfır nokta beş olduğunu söylememiz mümkün. Bu şekilde söyleyebiliriz. Faz farkı ile ilgili iki bin on iki L Y S'de sorulmuş sorumuzu inceleyelim. Yan yana duran iki özdeş dalga leğeninde aynı frekansla titreşen dalga kaynaklarının oluşturduğu dalga tepelerinin bir anlık görünümü şekildeki gibidir. Buna göre kaynaklar arasındaki faz farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi buradaki verilen, e, şekli incelediğimizde deneydeki dalga boyu, yani bir uzunluk, e, görüldüğü gibi beş birim olarak, e, karşımıza çıkıyor.
Buradaki bir dalga tepesi ile buradaki bir dalga tepesi arasındaki uyumsuzluk, yani gecikme yolunu da görebiliyoruz. Dolayısıyla ikinci formülümüz, yani P eşittir gecikme yolu bölü e, deneydeki dalga boyunu e, formülünü kullanmamız çok daha pratik olacaktır. Şimdi ilk olarak deneydeki dalga boyunu bulalım. Tepe tepe arası uzaklık bir dalga boyuna eşitti ve burada görüldüğü gibi dalga boyu beş birime karşılık gelmekte. O zaman deneydeki dalga boyu yerine lambda yerine beş birime yazdık. Peki şimdi e, her iki dalga leğeninde dalga kaynakları çalışmaya başladı ama soldaki çalıştıktan sonra sağdaki çalışmış olabilir ya da sağdaki çalıştıktan sonra soldaki çalışmış olabilir. Bu konuda bir bilgi verilmediği için sorumuzun iki tane cevabı var. Fakat bu iki cevaptan tabii ki şıklarda bir tanesinin olması gerekiyor. Çünkü soru, dikkat edelim, faz farkı aşağıdakilerden hangisidir dememiş. Faz farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. O zaman biz şöyle düşünelim. Örneğin ilk çalışan kaynak e, soldaki kaynak olsun. Bu durumda onun ürettiği dalga tepesi buraya geldiğinde diğerinin ürettiği dalga tepesi bakın arkadan geliyor. Peki aralarındaki gecikme yolu ne kadar? Görüldüğü gibi üç birim. Dolayısıyla gecikme yerine üç birim yazdığımızda biz buradaki faz farkının üç bölü beş yani sıfır nokta altı olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Görüldüğü gibi şıklarda sıfır nokta altı yok. O zaman ikinci ihtimalimizi değerlendirmemiz gerekiyor. Peki buradaki ilk çalışan kaynak bu kaynak değil de sağdaki kaynaksa, sağdaki kaynağın ürettiği birinci dalga tepesi buraya geldikten sonra soldaki kaynak şekildeki dalga tepesini üretmiş olsun. Bu durumda ikisinin arasındaki bakın gecikme yolu iki birime karşılık geliyor. E, bu durumda formülümüzde delta x yerine iki, e, dalga boyu yerine de beş yazdığımızda görüldüğü gibi oran iki bölü beş yani sıfır nokta dört olacaktır. sıfır nokta dördün şıklarda olduğunu görüyoruz. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneği olacaktır.